Mesneviden Hikayeler bir.
Tedbiri önceden almak. Kervan yolda konaklamış gece olunca. Muhafızlar başta olmak üzere herkes uyuya, uyuyakalmıştı. Ölüm sessizliği çökmüştü üzerlerine. Çıt çıkmıyordu. Pusuya yatmış olan şakirler hareketlendiler. Tam zamanıydı. Kimsenin kılı kıpırdamıyordu. Uyuşmuş gibiydiler. Kervanı soyup soğana çevirmek hırsızlar için sandıklarından kolay oldu. Sabah kervancılar uyanınca malların yerinde yerler esiyordu. Gece nöbet tutanları çağırdı kervancıbaşı. Bir açıklamanız olmalı dediler. Muhafızlardan biri hırsızlar götürmüş dedi. Aferin dedi kervancıbaşı. Peki nasıl olmuş bu size rağmen? Ben dedi nöbetçi, nöbetçi. Maalesef uyumuşum. Harika dedi kervancıbaşı. Neden uyudun? Bir süre bekledim. Ortalık sessizdi. Bir şey olmaz diye düşündüm. Peki ben size tedbirli olun dememiş miydim? Demiştiniz ama kervancıbaşı nöbetçi kervandan attı. Ama tedbirin önceden alınması gerektiğini düşünerek kendini suçladı. Tedbir dediğin önceden olmadıkça gereği yok.
Mesneviden Hikayeler iki.
Kınamanın sonu. Mescitte dört kişi namazda durmuştu. Bu sıra müezzin içeri girdi. Namazdakilerden biri İslam dışı bir biçimde ezanı okudun mu diye sordu. Yanındaki adam sus diye çıkıştı. Konuşunca namazın bozulacağını bilmiyor musun? Yanındaki atıldı bu kez. Onu kınıyorsun ama dedi. Kendi namazını da bozmuş oldun. Dördüncü hareketlendi sonra. Kendi kendine oh dedi. Çok şükür benim namazım bozulmadı.
Mesneviden Hikayeler üç.
Haddini bilme öyküsü. Fare bir devenin yularına yapışmış onunla birlikte gidiyordu. Gidiyordu ya, gurur ve kibir de kendisiyle birlikte gidiyordu. Deve ömrü boyunca bunca kibirli, kendini beğenmiş ve üstün gören biriyle karşılaşmamıştı. Fare kendi kendine, ne büyük bir rehbermişim de haberim yokmuş, deveyi yularından tutmuş götürüyorum dedi. Az sonra bir ırmağa çıktı yolu devenin. Gürül gürül çağlayarak akıyordu. Deve duraksadı. Akıntı güçlüydü ama rahatlıkla geçebilirdi. Farenin sepeti benzi atmıştı. Eyvah dedi. Şimdi ne yapacağım? Deve az önce gururundan yerine varılmayan fareye baktı. Hayrola dostum dedi. Ne oldu? Fare kekeledi. Yo, yok bir şey. Deve haydi dedi. Paçaları sıva da gir suya. Kılavuz sen değil misin? Fare zor durumdaydı. Bu koca ırmağın Nasıl geçelim dedi. Sesi yumuşamış, yelkenleri indirmişti. Su çok derin. Deve ağır ağır girdi suya. Birkaç adım attı. Su dizlerindeydi. Korkmana gerek yok dedi. Bak dizlerime geliyor. Fare yalvarır gibi aziz üstad dedi. Senin dizine gelen su benim başımı kaç metre geçer, geçer Allah bilir. Deve taşı gediğine koyarak öyleyse dedi. Bir daha böbürlenme, haddini bil ve ekledi. Haydi hörgücüme geç de gidelim.
Mesneviden Hikayeler dört.
Tilki ile Eşek. Bir çiftçinin sırtı yaralı, karnı aç, zayıf bir eşeği vardı. Gece gündüz otsuz kayalıklarda, yemsiz yiyeceksiz dolaşırdı. Orada içecek sudan başka bir şey yoktu. Yakınlarda bir ormanda işi gücü avlanmak olan bir aslan vardı. Erkek bir fille boğuşmasından dolayı yaralanmış, güçsüz düşmüştü. Yerinden kalkıp avlanamıyordu. O avlanamayınca artıklarıyla beslenen diğer hayvanlar da aç kalıyordu. Bir gün aslan tilkiyi çağırdı ve "Halimi görüyorsun, avlanamıyorum. Sen git çayırlara bir bak. Eşek, öküz ne var? İster efsun yap, istersen güzel sözlerinle kandır. Bulduğun hayvanı al, buraya getir. Ben onunla güçlenirsem başka bir av bulurum. Onunla da siz karnın, sizin karnınızı doyururum," dedi. Tilki, "Emriniz baş üstüne. Hile ve kurnazlık benim işim," diyerek dağdan dereye doğru indi. Kayalıklarda gezinen çiftçinin eşeğini gördü. Dostça selam verip yanına yaklaştı. "Bu kupkuru, taşlık çolak, çorak yerlerde ne haldesin?" Eşek, "Yaratan kısmetimi burada vermiş. Rızkımızı paylaştıran o olduğuna göre bize sabır ve şükretmek düşer," dedi. Tilki, "Yaratıcının emrine uyup helal rızık aramak farzdır. Rızık kilidinin anahtarı çalışmaktır. Çalışmadan vermek Allah'ın adetinde yoktur," dedi. Eşek, "Senin söylediğin tevekkülü zayıf olanların halidir. Allah'a tam güvenen can verenin ekmeği de vereceğini bilir." Tilki, "Böyle bir tevekkülü elde etmek pek az yaratığa nasip olur. Az bulunan bir şeyin etrafında dolaşmak da bilgisizliktendir," dedi. Eşek, "Rızkın peşinden koşmasan da o seni bulur. Fakat sen onun peşinden koşarsan başına türlü dertler açar," dedi. Tilki, "Bu hikayeleri bırak da eline bir kazancı at," dedi. Eşek, "Ben Allah'a tevekkülden daha iyi bir kaz- kazanç bilmiyorum," dedi. Tilki, "Allah yeryüzünü Yaratmış. Böyle çorak ve taşlık yerlerde sabretmek akıllı işi değildir. Yukarıda cennet gibi yemyeşil, arasında develerin kaybolduğu çayırlar var. Her tarafta güzel çimli kaynak suları akar. Eşek çayırı duyunca bütün bildiklerini unuttu. Tilkinin peşine takılıp ormana girdi. Tilkinin eşekle birlikte geldiğini gören aslan, açlığın verdiği sabırsızlıkla hastalığını unutarak iştahla kükredi. Eşek korkusundan eski bulunduğu kayalıklara doğru kaçtı. Tilki aklı, aslana yaklaşarak, "Aman efendim, yanınıza gelmeden kükrediniz, eşeği korkutup kaçırdınız," dedi. Aslan aceleci davranışına pişman oldu. "Kusura bakma, açlıktan sabrım kalmadı. Aklım başımdan gitti. Mümkünse onu bir kere daha buraya getir. Senin hilelerin çoktur. Söz, bu sefer dikkatli davranarak avlanay- avlayabileceğim. Yakın, yakınlığa gelmeden kımıldamayacağım. Uyur gibi duracağım." Tilki vakit kaybetmeden eşeğin tekrar yanına geldi. Eşek tilkiyi görür görmez, "Sen nasıl, senin gibi dost olmaz olsun. Sana ne yaptım ki aslana yem yapacaktın?" Tilki, "Senin aslan diye gördüğün bir büyüydü. Orası öyle büyülü olmasa bütün hayvanlar gelir talan eder. Tılsımsız olsa aç filler bu ovayı yemyeşil bırakır mıydı? Ben seni korkunç bir şey görürsen sakın korkma diye tam uyaracaktım. Bu iş başına geldi," dedi. Eşek, "Sen ne kötü arkadaşsın. Beni yine kandırıp aslana yem yapacaksın." Tilki, "Sana karşı gönlümde en ufak bir kötülük düşüncesi yok. Sana neden hile yapayım? Dostlar birbirini affeder. Vehimlere kapılarak yanlış hareket etme. Haydi bir an önce çayırlara ulaşıp açlığını giderelim," diyerek ısrar etti. Eşek çok acıkmıştı. Taze ve yeşil otların hayalini aklın, hayali aklını başından aldı. Karnını doyurma hırsı ile tilkinin peşine düştü. Aslan yanına kadar gelen eşeği bir hamlede altına alıp parçaladı. Karnı doyunca su içmek için kaynağa gitti. Tilki aslanın gitmesini fırsat bilerek eşeğin ciğerlerini ve yüreğini yedi. Aslan döndüğünde eşeğin yüreğiyle ciğerini aradı. Bulamayınca tilkiye sordu. "Nerede bunun yüreği ve ciğeri?" Tilki, "Efendim, onda yürek ile ciğer olsaydı önceki korkuyu tattıktan sonra ikinci defa gelir bu tuzağa düşer miydi?" diyerek aslanı ikna etti.
Ayıdan dost. Ormanda bir ayıya boğa yılanı musallat olmuştu. Beline sarılmış sıkıştırıyordu. Ayı can havliyle bağırıyor, yardım istiyor, çırpınıyordu. Bu sırada oradan geçmekte olan bir adam bağırtıyı duyarak gelir, kılıcını çekerek yılanı öldürür. Ayı rahat bir soluk aldı ve kendisine iyilik yapan adamın peşini bırakmadı.
Hayatımı kurtardın. Seninle dost olmak ve hizmetine girmek istiyorum dedi. Adam istemedi ama üstelemesi karşısında mecbur kaldı. İyi o halde dedi, gel. Ayı artık adamın evinin eşiğinden ayrılmıyordu. Konu komşusu uyardı adamı. Ayıdan dost olmaz. Ahmak dosttansa akıllı düşmanın olsun. Başına bir bela geleceğinden endişe ediyoruz. Defet gitsin. Lakin adam artık ayının bağlılığını görerek farklı düşünmeye başlamıştı. Bu yüzden beni kıskanıyorlar. Onun gibi güçlü bir yardımcım olduğu için çekemiyorlar diye düşündü ve uyarıları dikkate almadı. Günlerden bir gün ormana odun kesmeye gitti. Tabi ayı da yanındaydı. Zaten ne zaman ayrılıyordu ki? Adam hayli çalıştı, ağaç kesti, istifledi. Yorulunca da soluklanmak üzere bir ağacın gölgesine uzandı. Ayı da yanına çöktü. Biraz sonra bir sinek gelerek yüzüne kondu. Ayı efendisine iyilik olsun diyerek sineği kovdu. Kaçtı fakat az sonra yine kondu. Yine kovdu ayı, yine kondu derken ayı kızdı ve sineği öldürmekten başka çare olmadığını düşündü. Koşarak gitti. İri, yassı bir taş kapıp geldi. Olanca gücüyle adamın yüzüne indirdi. Başı paramparça olmuştu.